Bugün ormanı temizlerken ve çöp toplarken böyle bir manzarayla karşılaştık. İnsanlar bunları hedef tahtası olarak asmışlar. Kimini kırmışlar, kimini kıramamışlar ve arkalarında bu şekilde bırakıp gitmişler. Bizler temizlik yaptığımız esnada ormanı temizlerken, çöplerimizi kaldırırken bunları görüp gerçekten utandık. Ağaçların dallarına asılan bu şişeleri öylece bırakmışlar. Biz ellerimizi toprağa değdirdik. Bir çöp, bir cam, bir pet şişe, bir izmarit, bir peçete. Sanki her biri geçmişin yüküydü. Biz de geleceğe yer açıyorduk. 18 gündür devam eden bir serimiz var. Takipçi sayımız kadar çevreyi ve doğayı temizliyoruz serisine hiç durmadan devam ediyoruz. Ne bir ödül için ne de bir alkış için. Sadece vicdanımızı temiz tutmak için. Çünkü Victor Hugo'nun dediği gibi doğa sabreder ama unutmaz. Biz istiyoruz ki doğa insanı güzel hatırlasın. Bunun için sizler bizi takip ettikçe ve destekledikçe biz de bunu güzel bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz. İnsanlara farkındalık yolculuğumuzu gösteriyoruz. Yere çöp atmamayı, ağaçları sulamayı, sokak hayvanlarına su vermeyi, iyilik adına ne varsa insanlara hatırlatmak için burada bir mücadele veriyoruz.